on beş Eylül Cuma gününden herkese günaydın. Bugün itibariyle artık haftayı bitiriyoruz ve takvim tarafına bakılacak olursa aslında bugün takip edeceğimiz takvimde herhangi bir şekilde üç yıldız olarak takibimizde olacak herhangi bir veri açıklaması bulunmuyor ve haftanın kapanışına giderken geçtiğimiz günlerdeki takvim verilerini şöyle bir inceleyecek olursak dün oldukça yoğun bir gündem vardı. Tabii ki Euro bölgesinden faiz artışı gerçekleştirildi. Beklenti aslında artmaması yönündeydi ama yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı gerçekleştirildi. Enflasyonla mücadele kapsamında artışlar burada da devam ediyor. Ve burada dikkat çeken aslında dün itibariyle A B D verileri oldu ve A B D verilerinde aslında olumlu beklentiler yokken oldukça olumlu bir açıklama gerçekleştirildi. Ve tamamıyla aslında dün gerçekleşen açıklamalar hep olumlu yapıldı. Teknik grafiklerimize de tekrar geçeceğiz. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim ve küresel piyasalarda Çin etkisi ilk haber başlığımız. Çin'de öncü ekonomik veriler canlanmaya işaret etti ve bu yılın en büyük halka arzını gerçekleştiren Arm Holdings ilk işlem gününde yüzde yirmi beş yükseldi. Brent petrol üçüncü haftalık yükselişine hazırlanırken analistler artık yüz doları çok daha fazla telaffuz etmeye başladı ve olumlu Çin verileri sonrası da hisseler pozitif görünüyor. Ve petrol tarafına tekrar gelecek olursak üçüncü haftada yükselişe doğru ilerliyor. Özellikle arz kesintilerinin etkisiyle fiyatlamalarda yükseliş yönlü hareketler görüyoruz ve detaylarına bakalım. Perşembe günü de yüzde iki yükselen Brent petrol aktif kontratı doksan dört doların üzerine yükseldi. Uluslararası Enerji Ajansı ve Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü bu hafta piyasanın yıl sonuna kadar açık vereceği konusunda uyarıda bulunarak ham petrolün geçen cuma günkü kapanıştan bu yana yüzde dörtten fazla yükselmesine de aslında destek oldu. Ve dünden bir haber aslında Avrupa Merkez Bankası sıkılaşmaya ara vermedi. Piyasada bazı analistlerin sıkılaşmaya ara vereceği yönündeki beklentisine rağmen Avrupa Merkez Bankası enflasyonla mücadele etmek için Eylül toplantısını da pas geçmedi. Banka sıkılaşmada birbirini izleyen onuncu faiz artışına da imza atmış oldu.
Ve teknik grafiklerimize geçiş yapacak olursak Euro dolarda özellikle hafta başından itibaren bir sıfır sekiz on bir sıfır yedi seksen iki bölgesini dikkatle takip ediyorduk. Çünkü burası sadece dört saatlik değil, günlük ve haftalık grafikte de önemli bir bölgeye denk geliyor olması sebebiyle dikkat çekiciydi ve tabii ki buradan itibaren başlayan satış baskısı beklediğimiz yöne doğru bir nokta sıfır altı elli sekiz ve bir nokta sıfır altı otuz beş bölgesine kadar tam olarak gerçekleştirilmiş oldu. Ve gün içerisinde herhangi bir şekilde takvimde Euro'yu etkileyecek bir haber olmamasından ötürü dünün etkisiyle birlikte aslında faiz artışı sonrası beklentiler tam tersi yönde olması gerekirken faiz artışıyla birlikte bir satış baskısı gerçekleştirildi ve ulaşması gereken bölgeye kadar indirildi diyelim. Ve gün içerisinde takip edeceğimiz bölgenin altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde fiyatlamanın bir sıfır beş ellilere kadar gitme ihtimali mevcut. O yüzden bölge önemli. Bölgenin üzerinde kalmaya devam edecek olursa gün içerisinde ilk etapta bir nokta sıfır yedi seviyelerine doğru bir toparlanma hareketi görebiliriz. Ancak dediğimiz gibi bölgenin üzerinde güçlü bir hareketlilik olmadığı sürece Euro dolar için yeniden pozitife dönüş demek biraz erken olacaktır. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin doları da aslında euro dolara paralel şekilde satış baskısı altında takip etmeye devam ediyorduk ve özellikle burada oluşturduğu saatlik grafikteki trend dönüş formasyonu olan omuz baş omuz. Buradaki hareket özellikle bu kapanışla birlikte onaylandıktan hemen sonra aslında yine bir kapanış gerçekleşmemiş, ancak üzerinde fiyatlama gerçekleştiği için burada bir avlama operasyonu olmuş diyebiliriz. Çünkü seviye üzerinde oluşan ve bırakılan stoplar burada tetiklendikten sonra tekrar düşüş devam etmiş. dört saatlik grafiğe tekrar dönecek olursak sterlin dolar tarafında baskı altında kalmaya devam ettiği sürece ki şu anki seviyede artık kısa vadede direnç olarak çalışma potansiyeli çok yüksek bir seviye ve beklentimiz kısa vadede zaten yatay direnç altındayken bir nokta yirmi dört kırk beşin test edilmesiydi. Bunu gerçekleştirdi. Hatta ufak bir retest hareketi sonrası baskının yine satış yönünde kaldığını görebiliyoruz ve bir nokta yirmi üç seksen buradaki omuz baş omuz formasyonuna ait teknik hedef. Bu yüzden gün içerisinde yirmi dört kırk beşin altında kaldığı sürece yirmi üç sekseni yine kısa vadede takip ediyor olacağız ki eğer baskı devam edecek olursa satış baskısının artması ile birlikte bir önceki rally dip bölgesi olan bir nokta yirmi üç onlara kadar bu baskı devam edebilir.
Ve U S D Japon yeni tarafına bakacak olursak U S D Japon yeni gayet karmaşık ilerlemeye devam ediyor. Her ne kadar kanal dışına çıkıp önemli bölgeden rally hareketi yapmış olsa da burada oluşturmuş olduğu piyasa açılışı ile birlikte gap daha sonrasında kapatıldı diyebiliriz ve hala pozitif etkinin görüldüğünü söyleyebiliriz. U S D Japon yeninde haftalık direnç galiba ulaşılmak üzere artık hedeflenmiş gibi görünüyor. yüz kırk yedi üç yüz otuz yedinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bu seviye ona destek olmaya devam edecek ve tabii ki yüz kırk sekiz beş yüz otuzlar takibimizde olmaya devam edecek. Ve DAX tarafına gelelim. dört saatlik grafikte DAX'taki beklentimiz neydi? Hatırlayacak olursak bölgeden yükseliş yönlü hareketi bu alana kadar takip edebiliriz. Ancak bu bölgede bir dönüş sinyali, bir işaret görecek olursak tekrar geri çekilme yaşanabilir diye de belirtmiştik. Hatta daha önceki beklentimiz buradan satış gelmesiydi. Bunu tamamladıktan hemen sonra güçlü bir dönüş hareketiyle aslında on beş bin sekiz yüz kırk dördün üstünde kalıcı olmuş ve özellikle bu bölgenin üzerinde beklentimiz on beş dokuz yüz seksen dört ve on altı sıfır kırk dokuz bölgesinin test edilmesiydi. Bunu da gün içerisinde tamamlayacağını tahmin ediyorum. Elbette ki bölgenin üzerinde fiyatlama gerçekleşmesi halinde on altı dört yüz otuz birler orta uzun vadede takip edilebilir ancak daha önceki seviyeler elbette yine direnç görevi görecektir. on altı iki yüz kırk ikiler ilk etapta takip edilecek direnç seviyesi olarak grafiğimizde olacak. Ve ons tarafına bakacak olursak onstaki beklentimiz neydi? Hatırlayacak olursak haftalık grafikten dolayı önemli bir trend dönüş formasyonu orada aktif edildikten sonra dört saatlik grafikte satışa yönelik hamleleri takip etmeye devam etmiştik. Ve iki hedefimizi teslim ettikten hemen sonra bir toparlanma görüyoruz. Ancak bin dokuz yüz yirmi bir nokta üç seviyesi önemli çünkü bir önceki rally bölgesi burada defalarca çırpındı diyebiliriz ama daha fazla bir alım getiremedi. O yüzden bin dokuz yüz yirmi birin altında kaldığı sürece hala bin dokuz yüz üç ve bin sekiz yüz seksen beş grafiğimizde olmaya devam edecek. Ons tarafında genel görünümün pozitife döndüğünü söyleyebilmemiz için bin dokuz yüz kırk yedinin üstünde bir günü ve mümkünse haftayı da geçirmesi gerekecek. Aksi takdirde yükselişler tekrar satışla sonuçlanabilir. Çünkü burada yine bir trend dönüş formasyonu aktif edilmiş ve bu bir retest hareketi olarak da kalabilir. Bununla birlikte tabii ki beklenti bu hareketin devam etmesi şeklinde olacaktır. Ve ons grafiğimizden hemen sonra Brent petrol. Brent petrolde şöyle bir bakalım. Beklentimiz dört saatlik grafikte kanal içerisinde kaldığı sürece ve doksan iki seviyesini aştıktan hemen sonra beklenti küçük bir geri çekilme yaşansa dahi yükseliş yönü doksan dört elli seviyesinin test edilmesiydi ve görüldüğü üzere tam olarak beklentimizi karşılamış olduğunu görebiliyoruz. Elbette temel taraftaki açıklamalara bakılacak olursa petrolün yükselişlere daha doymamış olabileceği de aklımızda olmalı. Artık altında daha önemli destekler bırakarak bu hareketin devamını getirdiği için Ve arz kesintilerinin yıl sonuna kadar devam edeceğinden dolayı artık petrol tarafında pozitif düşünmemiz daha muhtemel gibi görünüyor. Tabii ki hiçbir şekilde düşmeyecek diye bir şey yok. Ancak bu şekilde takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. Elbette doksan bir ellinin altında gerçekten güçlü bir düşüş hareketi görecek, e, gerçekleştirecek olursa bu alan tekrar yukarı yönlü geçilmediği sürece işler artık değişebilir. Çünkü burada dört saatlik orta vade grafikte yapının teknik hedefi doksan dört elli idi ve bunu da tamamlamış olduğunu görebiliyoruz. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak öyle bir sarı bölge bıraktı ki burada her geliş tekrar satış baskısı gibi algılanıyor. Bölgenin üzerinde fiyatlama gerçekleşmediği sürece yükselişler tekrar kısa vade grafikte satış baskısıyla sonuçlanabilir. Ancak trend yönümüz henüz negatife dönmedi. Hala pozitif bir trend devam ettiğini görebiliyoruz. Sadece bölge önemli olduğu için buradaki yükselişler düzeltmeleri biraz daha fazla vererek gerçekleştiriyor. Ancak yine de bu bölgenin altında kalmış olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ve D X Y tarafına bakalım. D X Y'deki beklentimiz neydi? Bir geri çekilme sonrası bölgenin veya bölge yakınından tam olarak gerçekleştirmediler bunu. Yükseliş yönü yüz beş üç yüz seksen dörtlere kadar bu baskının devam edebileceğini söylemiştik. Çünkü burada tamamlaması gereken hamleyi gerçekleştirmeden önce bir düzeltme gerçekleştirdi. Bu da daha güçlü çıkış yapabilmek için bir kar satışı olarak algılanabilir ve bununla birlikte yüz beş üç yüz seksen dördü bize teslim etmiş olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki gün içerisinde geri çekilme yaşanabilir mi? Elbette yaşanabilir. Ancak bu geri çekilme bir dönüş değil, bir satış ya da bir kar satışı hamlesi de olabilir ve burada yeni bir rally bölgesi bırakmış olduğunu görebiliyoruz. O yüzden geri çekilme yaşanacak olursa fiyatlamanın bu bölgelerden tekrar alım yönlü tepki bulma ihtimali yüksek. Ve tabii ki seviyemizin de ne olduğunu şöyle bir kontrol edecek olursak yüz dört sekiz yüz üç, yüz dört beş yüz altmış bir bölgesi yeni bir rally bölgesi olabilir. O yüzden bu alanı da takip ediyor olacağız. Evet, haftayı bugün itibariyle sonlandırıyoruz ki takvim tarafında takip edeceğimiz herhangi bir veri de bulunmamakta. Geçtiğimiz, daha doğrusu bu kapattığımız haftayı iki günle değerlendirebiliriz. Çarşamba ve Perşembe takvim tarafında oldukça yoğun bir gündem vardı ve bugün itibariyle pazartesi, salı, cuma herhangi bir takip edilmesi gereken veri akışı bulunmuyor. Ancak tabii ki açıklamaların doğrultusunda piyasanın hafta kapanışı itibariyle salınmasını izleyeceğiz gibi geliyor bugün itibariyle. Umarım güzel bir kapanış olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar şimdiden, herkese de iyi tatiller diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.